Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrenciler, geçtiğimiz ders 5. üniteyi bitirmiştik biliyorsunuz. Bu dersimizde de soru çözümü yapacağız hep birlikte. Ünitelerimizi bitirdik. 5. ünitemizle ilgili soru çözümleriyle devam edelim istiyorum. Birinci sorumuz, toplumların tarihi süreç içerisinde elde ettikleri maddi ve manevi değerleri, yaşam tarzları, övünçleri, davranışları, bunları elde etme ve aktarma yolları, kendilerine özgü inanç ve değerler bütününe ne denilir? Medeniyet denilir. Yani bir E şıkkı olacak. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İslam kültür ve medeniyetinin oluşmasında etkili olan kaynaklardan biri değildir? Kur'an-ı Kerim şüphesiz etkili çünkü İslam medeniyeti ise İslam'ı oluşturan bütün değerler zaten otomatikmen o medeniyetin içine girer. Kur'an-ı Kerim, burada E şıkkında sünnet yazıyor. Mesela sünnet de aynı şekilde direkt bizim içine koyacağımız değerler, İslam kültürünü ve medeniyetini oluşturan kaynaklar. Selim akıl aynı şekilde, örf ve adetler, o toplumdaki örf ve adetler de aynı şekilde İslam kültürü ve medeniyetini oluşturur. Çünkü bir toplum Müslümansa oranın örf ve adetleri İslam kültürüne göre değişime uğrar biliyorsunuz. İslam kültürüne uygun olarak örf ve adetler yerleşir. Efsaneler, D şıkkı var burada. Efsaneler, tabii ki de efsaneler etkilemez. Böyle bir şey İslam kültürü ve medeniyetinde olmaz. O yüzden ikinci şıkkımız D. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi medeniyetle ilgili doğru bir ifade değildir? Hemen bakalım. A şıkkı farklı milletlerin birlikte yaşayarak veya katkı sağlayarak oluşturdukları değerlerdir. Tabii ki de bu doğru bir ifade. B şıkkı kişisel irade, yöntem ve akıl yürütmelerle oluşan sosyal olaylar bütünüdür. Evet, sosyal olaylar bütünü yine aynı şekilde medeniyetle ilgilidir. Dini, ahlaki, estetik duyguların bütününü içeren yaşam tarzıdır. Evet, bu da medeniyetle ilgilidir. D şıkkına bakalım. Bilgi, teknoloji ve maddi manevi kurumların bütününü ifade ediyor. Evet, bu da medeniyetle ilgilidir. E şıkkına baktığımızda milletlere özgü yerel bir olgudur diyor. Hayır, medeniyet yerel bir olgu olamaz. Medeniyet aynı zamanda evrensel bir olgudur. O yüzden 3E şıkkı yanlış. Dördüncü sorumuz.
Bir medeniyetin ortaya çıkmasında ve gelişmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Ne demiştik? Din en etkili şeydi bir medeniyetin oluşmasında. Hangi medeniyet olursa olsun öncelikle o medeniyetin şekillenmesi din tarafından oluşurdu. İkinci şıkkımıza bakalım. B demiş coğrafi çevre. Evet, coğrafi çevre de o medeniyetin şekillenmesinde mesela giyim kuşam tarzlarından tut, yeme alışkanlıklarından tut, coğrafi çevrenin etkisi var bir medeniyetin oluşumunda. Kültürel birikim demiş C şıkkına. Evet, kültürel birikim zaten kültürlerin bir araya gelmesiyle ne oluşuyordu? Medeniyet oluşuyordu. Mesela bunu bir örnek vermiştik. Ne demiştik? Fas kültüründen, Arap kültüründen ve Türk kültüründen ne oluşuyordu? Bu üç kültürün de İslam çerçevesinde oluştuğu için İslam medeniyeti diyorduk değil mi? Türk kültürünün, Arap kültürünün ve Fas kültürünün birleşimine biz ne diyorduk? İslam medeniyeti diyorduk. Çünkü üçünün de ortak yönü Müslüman olmalarıydı. D şıkkına bakalım. D şıkkında ırk demiş. Irk medeniyet için etkili değildir. Etkili bir unsur değildir. Ama dil etkilidir. Beşinci sorumuza bakalım. Mekke ilk vahyin geldiği yer olmasına rağmen ilk Müslüman toplum hukuk ve devlet düzeninin yürürlüğe girdiği şehir Medine'dir. Evet, Mekke'de İslam doğmuştur ama hukuk ve devlet düzeninin yürürlüğe girdiği şehir Medine'dir. İslam, Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra da fetihlerle Arap Yarımadası'nın dışında yayılmaya devam etmiştir. Bu fetihler ile Müslümanlar İran, Mısır, Eski Yunan, Hint ve Çin medeniyetleriyle karşılaşmışlardır. İslam medeniyeti bu medeniyetlerin ürünlerinin uygun olanlarını almış, olmayanlarını ise ya uygun hale getirerek ya da reddederek kendi çizgisini oluşturmuştur. Buna göre İslam kültürü ve medeniyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Başlangıcı 4. yüzyıla dayanır. 4. yüzyıla dayanmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten 571 yılında doğmuştu. 610 yılında da ilk vahiy gelmişti. Dolayısıyla 6. yüzyıla deseydi doğru olabilirdi. B şıkkına bakalım. Yerel bir bakış açısına sahiptir. Yerel bir bakış açısına sahip değil, evrenseldi çünkü İslam kültürü ve medeniyeti.
C şıkkına bakalım. Önceki kültürleri yok saymıştır. Önceki kültürleri yok saymamış. Önceki kültürlerden İslam'a aykırı olanları değiştirmiş veya İslam'a aykırıysa reddetmiş, değiştirilebiliyorsa değiştirilmiş ama İslam'a aykırı olmayan bütün kültürleri kendi bünyesinde kendine has bir şekilde barındırmıştır. D şıkkına bakalım. Farklı medeniyetlerden etkilenmiştir. Evet, doğru olan bu şıkkımız. Farklı medeniyetlerden etkilenmiştir. Özgünlükten uzak ve taklide dayalıdır diyor. Tabii ki bu da yanlış. Ne demiştik? İslam medeniyetinin kendine has, özgün bir yapısı vardır. Altıncı şıkka bakalım. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinin izlerinin yoğun olarak bulunduğu bölgeler arasında yer almaz? Balkanlar İslam medeniyetinin yoğun olarak bulunduğu bölgeler arasında var. Türkistan var, Kudüs zaten var, Hindistan var. Şu an Hindistan'da mesela Müslüman toplum daha az ama geçmişte aslında öyle değildi. Hindistan bir İslam coğrafyasıydı. Aynı Kudüs gibi, aynı Türkistan gibi, aynı Balkanlar gibi. E şıkkına bakalım. Amerika'ya geldiğimizde Amerika'ya daha İslam henüz girmeye başladı. Yani bu son yüzyılda İslam'la şereflenmeye başladı Amerika'daki toplumlar. Daha yeni yeni İslam giriyor. Bakalım gelecekte ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ama önceki şuradan bir yüzyıl öncesine kadar bildiğim kadarıyla bir Müslüman bile yoktu Amerika'da. Yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İslam kültür ve medeniyetinde ortaya çıkan ilim kurumlarından biri değildir? Hemen bakalım. Mescitler, mescit ilim kurumudur aynı zamanda. Evet, namaz kılınır falan ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında mescitler aynı zamanda ilim merkezleriydi. O yüzden mescitler ilim kurumlarından biridir. Medreseler de Peygamberimizin vefatından sonra sadece ilim öğrenmek için yapılmış kurumlardı. O yüzden medreseler de bir ilim merkezidir. C şıkkına bakalım. Üniversite diyor. Üniversite son yüzyılda bizim kullandığımız terimlerden bir tanesi. Yani İslam kültür ve medeniyetinde ortaya çıkan bir kurum değil. Burada bizde bu üniversite kavramı batıdan özentimiz, yani batıdan aldığımız kavramlardan bir tanesidir. Ama üniversitenin İslam kültür ve medeniyetindeki karşılığı medresedir. Maalesef medreseler günümüzde etkin olarak rol almıyor. Üniversiteler onun yerine geçmiş durumda. D şıkkına bakalım. Kütüphane. Kütüphane İslam medeniyetinin vazgeçilmez unsurlarından bir tanesiydi. Beytül Hikme. Beytül Hikme de Yüksek öğretimin verildiği, tercüme faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı bir eğitim kurumuydu Beytül Hikme. Onu 12. sınıfta bunları biz daha detaylı ele alacağımız için bu kadar bilmeniz yeterli. Ama üniversitenin batıdan sonradan aldığımız kavramlardan, sonradan aldığımız alışkanlıklardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. 8. sorumuz Belh şehrinde doğmuş. Daha sonra Anadolu'ya göç etmiştir. Dönemin ünlü sufilerinden olan Şems-i Tebrizi ile tanıştıktan sonra uzun yıllar uzlete çekilmiştir. Tasavvuf düşüncesinin ana konularını içeren ve Türk İslam kültürünün en önemli eserleri arasında yer alan meşhur eseri Mesnevi'yi kaleme almıştır. Şiirleriyle ve hikmetli sözleriyle çevresini aydınlatmıştır. Mesnevi denilince aklımıza ilk gelen kişi kim olacak? Tabii ki de Mevlana olacak. İşte hakkında bilgi verilen bu ünlü mutasavvıf ve düşünürümüz Mevlana, yani A şıkkımız. Ahi Ervan, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayramı Veli bunlar da aynı zamanda Anadolu'ya İslam'ı yayan, Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük katkıları olan alimlerimiz. Aynı Mevlana gibi. Bunların açıklamasını yine ileriki yıllarda yapacağız. Şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. İslam medeniyetinin oluşmasında aşağıdaki toplumlardan hangisinin doğrudan etkili olduğu söylenemez? Bakalım, Türkler tabii ki de İslam medeniyetiyle yetişmiş, büyümüş topluluklar. Mısırlılar aynı şekilde, İranlılar aynı şekilde, Hintliler aynı şekilde. Bunlar hep İslam coğrafyasının altında bulunan kişilerdi, toplumlardı. Ama Sümerlere geldiğimizde Sümerler İslamiyet'ten önce yaşamış topluluklar olduğu için İslam'la şereflenmeye nasibine erememiş topluluklardır. Emeviler dönemi, 10. sorumuz Emeviler dönemi ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Doğru olanları bulacağız. Endülüs fethedilmiştir. Evet, Endülüs'ü fethedenlerin Emevilerden Tarık bin Ziyad olduğunu söylemiştik. Tarık bin Ziyad Endülüs'ü fethetmişti. Arapça resmi dil olarak kabul edilmiştir. Evet, bu da doğru. Zaten Emeviler Arap olduğu için resmi dil olarak da Arapça kabul edilmişti. Farklı kültür ve medeniyetlerin ilmi eserlerinden faydalanılmıştır. Evet, Emeviler döneminde birçok ilmi meclisler kurulmuştu diyoruz. Yani doğru şıkkımız E şıkkı. 1, 2 ve 3. seçeneklerimiz doğru. 11. sorumuza gelelim. İspanya, İber Yarımadası'nda olan ve 8. asırdan 15. asıra kadar Arapların etkisi altında bulunan bölgeye ne deniliyordu?
Endülüs deniliyordu. Endülüs İspanya İber Yarımadası'nda yer alıyor. Portekiz ve o neydi? Ha, İspanya ile Portekiz şu an günümüzde o bölgede yer alıyor. Ama önceden İber Yarımadası olarak geçermiş o bölge ve onun ortak adı Endülüs'tü. Endülüs'te İslam'ın çok katkıların, yani çok büyük eserlerinin olduğu, İslam medeniyetinin sayesinde çok büyük eserlerin olduğu bir bölgeydi. Endülüs'teki mesela şu an hala günümüze kadar ulaşmış olan Elhamra Sarayı hala çok meşhurdur. Meşhur yerlerden bir tanesidir. İnternetten girip de bakabilirsiniz. Elhamra Sarayı'nı Endülüs olarak yazdığınızda. Bugünlük burada konumuz bitiyor. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.